Tiyatro oynamadık. Hakikaten böyle küçük bir yerde kalabalık bir aile içinde doğup büyüdüm ben. Ama İstanbul'da 6 seneyi geçti oturuyorum. Tek başıma yaşıyorum. Burada çalışıyorum. Burada yüksek lisans yaptım. Ve uzun yıllardır üniversiteye başladığım süreçten beri 12 yıldır ailemden bağımsız bir birey olarak yaşıyorum. Farklı şehirlerde yaşadım. Böylesi bir hastalık sürecinde annemle babam günlük hayatlarını tamamen olduğu gibi bırakıp, belki evde ütü masası açık bir şekilde bilmiyorum, koşup geldiler yanıma ve aylarca benimle kaldılar. Böyle olmasını tercih edip etmemeyi bile düşünmedim. Birlikte olmak iyi geldi. Çünkü tek kişilik bir savaş gibi gözüküyor ama aslında değil. Çünkü yakınlarınızla beraber o destekle, o motivasyonla ilerleyebildiğiniz bir süreç. Her şeyde olduğu gibi. Pek çok hikaye bakıldığında işte hepimizin okul hayatı, eğitim hayatı, iş hayatı, kariyeri, sosyal hayatı, her mutluluk sebebi olan, o başarı sebebi olarak saydığımız şeyler sanki bireysel başarılar gibi gözlemlenir dışarıdan ama ben öyle olduğuna çok inanmıyorum. Pek çok size yapılmış yatırım gibi, eğitiminiz için ailenizin size sunduğu şartlar gibi hastalık da böyle bir süreç. Annem, babam ve diğer arkadaşlarım, çok çok yakınlarım çok üzüldüler. Çok onların ne hissettiğini anlayamayacağım kadar çok üzgündüler. Ama benim hepsinden daha kararlı, daha dik ya da daha kendimi ben bunun üstesinden gelebilirim dediğim o sesi içimde duyduğumu fark ettiklerinde hiçbir zaman şey olmadılar. Yani tamam, Nagehan aldı topu yürüyor, koşuyor. Biz de arkasından onunla aynı hızda, aynı ritimde onu yakalayabileceğimiz şekilde koşalım dediler. Bu bana çok güzel geldi. Varlıkları bence, yani hastaların yanında sevdiği insanları görmek, konuşamayacak kadar azları yaralıyken bile sohbet etmeye çalışmak, yazışmak yan yanayken, vücut diliyle oyunlar oynamak güzel. Bu bile güzel çünkü sizi seven, sizi kollayan, sizin için fiziksel olarak olmasa da canı acıyan birilerinin varlığı insana empati ve sempati adına bir şey kazandırıyor. O yüzden kendimi şanslı hissediyorum ben. Sevdiğim insanlar yanımda pervaneydiler. Hala öyleler. Destekleri için ne kadar teşekkür etsem az. Bu bir şey, birlikte yüzülen bir deniz yani. <laughs> Tek başına kulaç atmak bizi bir yere götürmüyor. O yüzden iyi ki varlar.